DirenPunto'dan herkese selam arkadaşlar. Bugün hem evim hem Punto için birkaç malzeme aldım. Bunların kutu açılımı Instagram'da yapalım mı diye sormuştum. Neredeyse %100 olarak kutu açılımı yapalım dediler. İlk başta ve rastgele açıyorum. Hiçbirini açmadım. Bakalım neler çıkacak. Aldığım ürünlerin hepsini Hepsiburada'dan aldım. Hepsiburada sepetimi paylaşacağım. Zaten Instagram profilimde de görebilirsiniz. Evet, ilk ürünümüz bayağı iyi çıkarmışlar. Uğraşmak istemiyorum. Stanley'den lokma takımı almıştım. 37 parça. Bu arabacı adamların oyan reis almıştı. Ben de ona güvendiğim için aldım. Fiyat performans olarak gayet iyi gibi. Bizim de işimizi yeterince görür diye düşünüyorum. Bunun üstü de zaten bizi aşar. Ustalık işi. Tamam, bu kaydırma yapmışlar. Gözüküyor sanırım. Şöyle deneyelim. Bayağı görünüşüne göre biraz ağır geldi. En sevdiğim set. Bu uçları biraz küçük olmuş. Zaten küçük işler için arkaya basıp kilit mekanizması da var. Tersi de çalışıyor. En büyük 14, en küçük 4. 4'ten 14'e kadar lokma. Bir tane küçük uzatma. Sonra Torx, düz, yıldız uçlar için set göndermişler şöyle. Evet, işimizi görür diye umuyorum. Şunu ters koymamız gerekiyor. İlk ürün bu. Arabada yanımda taşıyacağım. Evet, ikincisi İzeltaş.
Bu ürünü alayım almayayım derken biraz zamlı bir şekilde aldım ama iyi oldu. İki taraf açık ağız, 8'li anahtar seti, 7-9'dan 20-22'ye kadar. İzeltaş kalitesi anlatmaya gerek yok. Bir arkadaşım niye cırcırlı, ya bir taraf yıldız bir taraf açık ağız almadın demişti. Bunda sayı daha fazla, 20-22 oluyorken diğerinde 20-20 oluyordu. Bir taraf yıldız bir taraf açık ağız. Şimdi lokma takımını almışken bir de yıldıza gerek duymadım. Duyarsam artık bir yıldız seti de alacağız. Öyle gözüküyor. Şimdi gelelim şu ürüne. Evet. Perçin seti. Perçin pensesiyle birlikte. Perçinleri de var. Bu ürünü niye aldım? Atıyorum davlumbazı içleri. Ondan sonra saç gibi bazen vida yerine perçin atmak gerekiyor. Daha kullanışlı, daha pratik oluyor. Onun için aldım. Gayet de kaliteli gibi duruyor. Evet. İş görür. Bu da perçinler için uç başlığı değiştiriyoruz. 4 çeşit uç var zaten burada. Burada da 4 çeşit uç oluyor. Söküp uygun ucu değiştiriyoruz. Daha sonra perçini çakıyoruz. Basit bir ürün ama gerçekten iş görüyor. Endüstriyel tesislerde de kullanıyorlar. Bizim şirkette de kullanıyorlar. Ben de oradan aşinayım. Poşet yırtıldı, bant kopmadı. En küçüğü. Orta ve büyük. En çok işimize yarayacak şu herhalde. Bakalım diğerlerini de kullanırız belki. Bunu şöyle sarayım. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Videomuzu çekmiştik, bitirmiştik. Fakat bir teknik sıkıntı olmuş herhalde. GoPro yarıda kesmiş ve sadece Stanley anahtar ve perçin aletinin kutularını açtıktan sonra kaydı durdurmuş. O yüzden tekrardan yeni bir kayıt açtım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu süreç içinde Stanley'in Bir kullanımını yaptım. Instagram'da paylaşmıştım. Hatta biraz kirlettik. Gayet küçük, ergonomik ve dar alanlarda gerçekten güzel iş yapıyor. Yani büyük alsaymışım, Instagram'da attığım story'deki işlemleri yapamazmışım. Bu arada YouTube'da bugün denk geldi. İzeltaş'ın çok büyük çakmaları dolaşıyormuş. Özellikle internet üzerinden aldığınız ürünlerde. Hatta mavi bez üzerine bir tane set vardı. Üzerinde İzeltaş logosu yoktu. TS logosu yoktu. Sadece o bezin üzerinde İzeltaş yazıyordu. Krom Vanadium ibaresi de yoktu. Yani kısaca bunlara dikkat edin. İzeltaş'ta da söylemiş olduk. Bu yanmaz bez bant diye geçiyor. Markası Tesa sadece. Bunu kullandım. Kızdırma bujilerinin kablosu kılıfını yemiş biraz. O da şeyden kaynaklanıyor. Hava filtresinin kutusu vibrasyondan kablonun dış plastiğine zarar vermiş. Daha sonra kabloya da bir tanesine zarar vermeye başlamış. Yanmaz bez bantı ile sardık. Onarımını yaptık. Sorunsuz kullanmaya devam edeceğiz. Daha sonra ne aldık? Bunlar da orijinal bir şekilde geldi. Contası. Bizimki UFI tip. Bu tipe UFI, bir de tırnaklı tipler var. Bizimki UFI tip olduğu için Bosch tercih ettik yine. Bu bakımda genelde ya Opar ya Bosch kullanıyorum. Man filtrenin orijinalini alabileceğim bir yer bulamadım. Ondan sonra balatamızı gösterelim önce. Tam set halinde civatasına kadar, soketine kadar zaten kalınlığı görebilirsiniz. Bundan önce yaklaşık ne zaman oldu, ne kadar oldu? 50-60, şu an 330 binde 250 bin civarında disk balata değiştirdim. O zaman da Bosch set halinde alıp taktırmıştım. Bu zamana kadar son iki bakım öncesine kadar Bosch'tan çok memnunum. Frenleme olsun, tutuş olsun. Çok da zorladı bu arada frenleri. Baya memnundum. Hatta balatalar daha yarıya yeni gelmişti. Arkadaşım demişti hatta değiştirmeye gerek yok, bu şekilde kullanabilirsin. Ben dedim fren konusunda biraz hassasım. O yüzden yeni balata takalım dedim. Opar'ın balatasını almıştım. O balatada sağ olsun 20-30 bin kilometre oldu. Arkadaş bakım yaparken bakmış, kontrol etmiş. Dedi balatan yarıya gelmiş, geçmiş olsun.
Yani Opar'ın orijinal balatasından memnun kalmadım. Bir de sağ taraftan cik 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 arada ses yapıyor. O da hoşuma gitmedi. Opar'ın orijinali bandrollü balatası bu arada. Yanlış olmasın. Bir de Opar'ın ürettirdiği balatalar var. Ondan değil. Bosch'tan zaten memnunuz. Best, en iyi performans, en iyi güvenlik. Gerçekten adamlar doğru söylüyor. Gelelim Bosch hava filtremiz. Parça kodu burada. Bakmak istedim. Filtre Bosch kalitesini anlatmaya gerek yok. Ağırlığı olsun, hissiyat olsun. Bunu koyduk. Ondan sonra Otto filter. Bu yerli malıymış. Bu setiyle birlikte aldım. Polen filtresi ve karbon. Gerçekten ağırlık olarak, hissiyat olarak gerçekten kendini belli ediyor. Bizim araca uyumlu. Yani bizim arabanın en sinir olduğum yerlerinden bir tanesi de bu polen filtresinin takılması. Yani öldürüyor adam ya. Ama filtre kaliteliymiş. Öyle gözüküyor. Takınca test edip göreceğiz. Tavsiye ederim. Disklere gelelim. Diskler nedense 6 delik gelmiş. Ben 4 diye biliyorum. Ama neden 6 delik gelmiş bilmiyorum. Diskler kalite, hava soğutmalı. Hava kanalları var. Ağırlığı zaten yarıya indi. Hava kanalları içeriden de açık devam ediyor. SmartBee'nin kurulama havlusunda. Bu en üst serilerinden bir tanesi galiba. Çift katlı ve yumuş yumuş. Tüyleri uzun. Eşim bile çok beğendi. Arabayı alıyorsun eve niye almıyorsun diye hatta söylendi bana. Eğer beğenirsek, bu da beğenirse eve de bir tane alacağım. Yani gerçekten kalite. Aldığımız ürünler bu şekildeydi. Aslında çok güzel bir kutu açılış videosu çekmiştim ama dediğim gibi kayıtta bir problem olmuş. Ürünler bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizin de ekipman öneriniz olursa bunu değerlendirebilirim. Şarjlı matkap almayı düşünüyorum. Şarjlı matkaptan sonra da bakacağız. Yavaş yavaş bir set yapmak zorundayız. Maliyetler çok yükseldi. Sanayi maliyetleri de yükseldi. Elimizdeki araçlarımıza sahip çıkmamız gerekiyor. O yüzden de kaş yapalım derken göz çıkarmamak için kaliteli ürünler kullanmaya çalışıyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.